Sevgili arkadaşlar, kadınların çatışmadan nefret ettiğini söylediğimde bana güvenin. Ama çatışmadan daha çok nefret ettikleri bir şey daha var. Birinin ona cevap vermemesi ya da boş bir ifadeye sahip olmasıdır. Kadınlar sözsüz ipuçlarına güvenirler. Bu yüzden birinden boş bir ifade görmek ya da hiç cevap almamak onlar için dayanılmaz olabilir. Boş bir yanıt yerine olumsuz yanıt almayı tercih ederler. Erkekler yanıt almak için kadınlar kadar çok çaba sarf etmezler. Erkeklerden yanıt alamamak kadınlar için zordur. Her zaman boş bir ifadeyle onu karşılarsanız aşkınızın sizden hoşlandığına dair işaretleri de bilemezsiniz. İnsanları deşifre etmek zaten zordur. Herhangi bir şekilde yanıt almazsanız daha da zordur. Bu yüzden basit bir evet ya da hayır demek bile kadınların sevdiği alışkanlıklardandır. Ayrıntılı olmanıza gerek yok. Sadece yanıt verebilirsiniz. Bir kadın için boş bir ifadeden ya da yanıt vermemekten daha dayanılmaz bir şey yoktur. Şimdi sizinle kadınlar hakkında hemen inanmayı bırakmanız gereken bir miti paylaşacağım. Cinsiyet kalıplarının kökeninde kadınlar hakkında birçok mit vardır. Ancak hemen inanmayı bırakmanız gereken mitlerden biri şu arkadaşlar. Kadınların erkeklerden daha duygusal olduğu konusu. Aslında bu tamamen doğru değil. Erkekler de kadınlar kadar duygusal olarak tanımlanabilir. Bu her zaman duyguya nasıl ve nerede ifade edildiğine ve pek çok faktöre göre değişebilir. Gerçek şu ki kadınların daha duygusal olduğunu söylemenin hiçbir dayanağı yok. Erkekler ve kadınlar duygularını ifade etmenin gerçekten farklı yollarına sahipler. Ancak bu o cinsiyetin diğerinden daha fazla duygusal olduğu anlamına da gelmez. Kadınlar hakkında diğer şaşırtıcı gerçek. Hatırlama konusu. Bu konuda çok fazla araştırma var. Hafıza konusu şu sevgili arkadaşlar. Kadınlar yıllar öncesine ait belirli şeyleri hatırlayabilmeleriyle ünlüdürler. Bu konuda gerçekten erkeklerden daha fazla iyiler. Uzun yıllara dayalı bir evliliğiniz varsa bunu daha iyi bilirsiniz. Çoğunlukla şu şekilde şikayetler gelir. Isıtıp ısıtıp gündeme getiriyor. Uzun yıllar önce yaptığınız herhangi bir şeyi tekrar gündeme getirerek bunu size çok rahat hatırlatabilirler. Kadınların beyinleri erkeklere göre bu şekilde farklıdır. Bir dahaki sefere uzun zaman öncesine ait bir şeyi tekrar gündeme getirdiğinde onu yargılamayın ya da kızmayın. Bunun yerine bu gerçeği kabul edin ve bu becerisi için de ona iltifat edin. Bunu yaparsanız onu etkilersiniz. Kadınlar yıllar önceki anıları hatırlamanın yanı sıra ince motor koordinasyonunda da erkeklerden daha iyidir. Bunlar onları ayıran şeylerden sadece birkaçı. Üçüncüsü, Bir kadın özellikle cinsel dürtüsü söz konusu olduğunda erkeklere kıyasla kendini daha kolay kapatabilir. Bir kadının havaya girebilmesi için göz önünde bulundurulması gereken pek çok şey var. Bir kadın üzgün olduğu için ya da iyi bir gün geçirmediği için ya da sadece erkeğin hararetli geldiği için ilerlemesini reddedebilir. Mesele şu ki kadınlar küçük şeylerden bile kolayca soğuyabilirler. Bunun nedeni birçok faktörün cinsel dürtülerine zarar vermesidir. Bir yazar şöyle bir şey söylemiş. Erkekler için ön sevişme üç dakika önce olan her şeydir. Kadınlar içinse yirmi dört saat öncesinde olan her şeydir. dört. Savaş ya da kaç. Tehlikeli ve stresli durumlarda insanların başına gelen şey. Çok temel insan tepkisi bu. Ancak Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre kadınların strese veya herhangi bir tehdide tepki verme biçimleri farklıdır. Kadınlar kaç ya da savaş yerine eğil ya da arkadaş ol tepkisi verirler. Bu kadınların durumu terk etmek veya fiziksel saldırganlığa başvurmak yerine stratejik ittifaklar kurarak bir tehdide yanıt verdikleri anlamına gelir. Hatta bazen koşulları ve ittifakları kendi lehlerine manipüle ederler. Yani bir kadının sizinle arkadaş olması veya sizinle ilgilenmesi sizden hoşlandığının işaretlerinden biri olmayabilir. Belki de durumu bir tehdit olarak görüyordur. Her iki durumda da kadınların bu tepkisi onların agresif olmadıkları anlamına gelmez. Sadece saldırganlıklarını farklı şekillerde gösterirler. Örneğin güvenli bir şekilde çıkmak için durumları manipüle ederler. Beşteyiz sevgili arkadaşlar. İşte bu biraz farklı. Son on yılda yapılan araştırmalar özellikle acıyı ve kaygıyı işleme konusunda erkekler ve kadınlar arasında belirgin farklar olduğunu söylüyor. Ünlü bir hastanenin araştırmasına göre kadın beyinleri düşük miktardaki strese iyi tepki veriyor. Eğer yüksek stres seviyesiyle karşılaşırlarsa kadınlar buna uyum sağlama konusunda daha az becerikliler. Bu yüzden bir kadınla flört ettiğinizde onun gönlünü almak için daha tatlı olmalısınız. Çünkü bu kaygıyı ve stresi azaltır. Beyin işlemesinde eğer bu farkı anlarsanız kadınları kendinize nasıl çekeceğinizi de bilirsiniz. Eğer onları daha derinden anlarsanız ve bu konuda onlara yardımcı olmak için bir şeyler yaparsanız size daha yakın olacaklardır. Ve bu rahatlıkla da size daha fazla ilgi göstereceklerdir. Altıdayız sevgili arkadaşlar.
Risk almak. Erkekler yaşlandıkça yerleşmeye ve ilişkiye karşı ilgileri daha da artar. Ancak şunu söylemek gerekirse bu kadınlar için tam tersidir. Yani sevgili arkadaşlar, kadınlar yaşlandıkça daha çok risk alırlar. Kadınlar olgunlaştıkça normal arkadaşları ve aileleri dışında başkalarına yardım etmeye daha fazla motive olurlar. Kadınlar yaşlandıkça çatışma riskine girmeye daha yatkın olurlar. Kendileri ve kariyerleri için daha fazlasını yapmaya açık olurlar. yedi. Kadınlar bir zihin okuyucusudur. Kadınlar sözel olmayan ipuçlarını okumakta daha iyidirler. Ünlü bir bilim dergisindeki araştırmaya göre sizin neye ihtiyacınız olduğunu daha siz söylemeden önce tahmin ederler. Bu kadınlar hakkındaki en iyi psikolojik gerçeklerden biridir. Kadınların yıllarca bir çocuğa bakmak ve bebeğin ne istediğini anlamak zorunda kalması da bu yüzdendir. Ama bundan da öte kadınlar sezgilerini kullanarak eşlerinin, patronlarının, arkadaşlarının ve hatta yabancıların ne planladıklarını, ne düşündüklerini kolayca söyleyebilirler. Bu yüzden bir kadınla birlikte olduğunuzda eğer bunu fark ederseniz sezgileri konusunda da ona iltifat edebilirsiniz. Emin olun bunu takdir edecektir. Kadınlar hakkında şaşırtıcı psikolojik gerçekler biraz daha fazla ama şimdilik bunlarla yetinelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.